Evet arkadaşlar, şimdi Avrupa Karadeniz Ereğliler Derneği Başkanı İsmail Aydın Beyefendi yanımızda. İnşallah kendisi bir hoş geldiniz konuşması yapmak üzere. Şimdi kamerayı ona çeviriyorum.
Sayın seyirciler, ben Avrupa Karadeniz Ereğliler Dernek Başkanı İsmail Aydın. Bugün derneğimiz adına 19 Mayıs Spor ve Gençlik Bayramı'nı kutlamak için Bottrop'ta spor tesislerindeyiz. Bugün protokolda Sayın Milletvekilimiz Essen ve Münster Başkonsoloslarımız var. 5 tane takımımız var. Maraton koşumuz var. İnşallah bugün spor etkinlikleriyle beraber eğlenceli bir gün geçirme niyetiyle buradayız. Yönetim adına herkese, gelen herkese ve bizi destekleyen herkese teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Teşekkürler Yusuf Bey.
Evet, az önce dernek başkanımızla ufak bir merhaba konuşması yaptık. Hoş geldiniz konuşması yaptık. Şimdi inşallah diğer futbol sahamıza geçiyoruz. Burada ilk takımlar gelmiş. Isınma koşularını yapıyorlar. Isınma çalışmalarını yapıyorlar. Bakalım buradan az sonra hangi görüntüleri alacağız? Hep birlikte göreceğiz.
Avrupa'daki bütün Ereğliler, Zonguldaklılar, işte diğer çevre köyler, illerimiz, ilçelerimiz hepsi bizimdir. Gurbetteki tüm dostlarımıza ve Türkiye'deki bütün Ereğli hemşehrilerimize çok çok selamlar, saygılar. Hepinize teşekkür ederiz. İyi ki varsınız.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
İyi ki Ereğliyiz.
Oldu, sağ ol, sağ ol, teşekkürler.
Abimize ufak bir konuşmasından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Şimdi sahaya maçın hakemlerinden teşrif edenler de var.
Ja, und dann gucken wir mal, ne, was los ist.
Alles klar. Toi, toi, toi.
Top ya da Wechsel. Top. Wechsel oder hier bleiben. Hadi beyler. Beyler, maksat spor, başka bir şey değil.
Aynen.
Hüseyin abi hoş geldin derneğimizin eğlencesine. Hoş buldum, sefa geldin.
Hoş bulduk ve komşu dernek Yakın derneğimize hayırlı olsuna geldik. Ormanlı Derneği Başkanı olarak temsilen geldim. Ve hayırlı olmasını diliyorum. Ve bundan sonra da çalışmalarımız inşallah komşu olaraktan beraberlik, birlik içerisinde, barış içerisinde devam eder. Bizim amacımız her dernek ne olursa olsun hepimizin amacı yardımlaşma derneği. Yani bunun altında bir başka öyle bir rekabetimiz, herhangi bir şeyimiz yoktur. Her zaman kardeş olaraktan geçinmeye böyle burada devam ediyoruz.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Hadi başarılar.
Evet, zıp zıpımız kuruldu. Havalandırmamızla, pompamızla birlikte şu an şişmiş bulunuyor. Gayet rahat ve büyük.
Rica ediliyor. Eski Altın Essen Glück auf Sokas Bottrop hazırlanması rica ediliyor. Teşekkür ediyoruz.
Evet, şöyle bir pompamızla çalışıyor. Tek havalandırma borusuyla. İnşallah bakalım yerinden çıkmaz. Şöyle. Önemli olan çocukların eğlenmesi, mutlu olması. Burada da yemek standı. Arkada köfte, sucuk vesaire pişiriliyor. Burası da çay kahve standı, su standı. Burada da takımlar dinleniyorlar. Diğer maç için hazırlıklar yapıyorlar. Çay kahve molası vesaire.
Eigentlich sollte Kütahya sein, aber haben die abgenommen.
<laughs> Ja.
Die wurde da damals.
Da waren die, glaube ich, die aus Ordu kommen, dann halt mehr mit den Lobby arbeiten.
Genau, so war es.
Gut, ne? Ja. Freut mich sehr. Nochmal. Onlarla birlikte böyle bir araya geleceğiz. Biraz nostalji yapacağız.
Doldurmuş.
Doldurur musun sen?
Ya o Ömer Ali.
İsmin ne senin? Bir dakika dur.
Ömer.
Konuşması için İsmail Başkanımızı buraya alacağız ama tüm misafirlerimizi de ve futbolcuları dahil hepsini ön tarafa rica ediyoruz efendim. Herkesin buraya gelmesini rica ediyoruz efendim. İsmail Başkanımız için bir alkış gelsin de onu da ön tarafa alalım, haydi bakalım. Ereğlili şehidimiz var. Doğukan Korkmaz. Şehidimiz için de bir dakikalık saygı duruşuna rica ediyorum sizleri. Evet, teşekkür ediyoruz. Şehidimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Mekanı cennet olsun inşallah. Evet, konuşmak üzere başkanımız İsmail Aydın'ı ön tarafa aldık. Buyurun başkanım.
Biz Bugün Avrupa Karadeniz Ereğliler Derneği adına, yönetim adına hepinize hoş geldiniz diyorum. İyi eğlenceler diliyorum. Aramızda bugün Sayın İstanbul Milletvekilimiz, Almanya sorumlusu Zafer Sarıkaya Beyefendi. Hoş geldiniz. Sayın Münster Başkonsolosumuz Sayın Ahmet Faik Davaz Beyefendi. Essen Konsolosumuz Sayın Efsane Tatar Hanımefendi. UİD Başkanları, Dernek Başkanları, UİD Siyasi İşler Başkanı Sayın Dilara Kılıç Hanımefendi, Sayın Recklinghausen Kreis Polisinden Maike Minter Hanımefendi'ye hoş geldiniz diyorum. Artı Zonguldak Spor Herne, FC Bottrop, Glück auf Sokas, KDZ Ereğli takımı, Ayyo Marathon Team. Bunlara da ayrıca başarılar diliyorum. Dostluk ve barış içinde ikinci futbol maçı oynandı, üçüncü oynanıyor şu anda. Bizi bugüne kadar destekleyen arkadaşlarımıza, yönetime de buradan dernek başkanı olarak teşekkür ediyorum. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum. Sayın Münster Başkonsolosu Ahmet Bey'i davet ediyorum. Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim Aydın Bey. Sayın Vekilim, pek değer meslektaşım Efsane Hanım, UİD'in sayın temsilcileri, sayın dernek başkanları, sivil toplum örgütleri, Recklinghausen Emniyetinden cami sorumlusu hanımefendi, hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Sevgili gençler, değerli vatandaşlarımız, bugün Avrupa Ereğliler Derneği'nin organize ettiği bu 19 Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik Spor Bayramı vesilesiyle bir araya gelmiş bulunuyoruz. Biliyorsunuz Atatürk 19 Mayıs'ta bundan 103 yıl önce Samsun'a ayak basarak Kurtuluş Meşalesini başlatmıştır. Ve 3 yıldan fazla süren bir zor mücadele neticesinde ülkemiz bağımsızlığına tekrar kavuşmuştur. Ben bu vesileyle Bağımsızlık Savaşı'nda hayatını kaybeden aziz şehitlerimize, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün o zaman görev alan bütün Mehmetçiklerimize burada sevgi, saygı ve rahmetle anmak istiyorum. Onlar bu mücadeleyi vermeselerdi bizler bugün burada olmayacaktık. Onun için kendilerine çok şeyler borçlu olduğumuzu düşünüyorum. Evet, buradaki 61 yılı geride bıraktık. Geçen sene Almanya'ya göçün 60. yılını hep birlikte kutladık. Buraya 60 yıl önce gelen birinci nesil vatandaşlarımızı da burada saygıyla ve gene anmak istiyorum. Onlar buraya gelip çalışmasalardı burada bugün sizler bizler olmayacaktık. Onların fedakar çalışmaları sayesinde bugün Güzel bir, başarılı bir Türk toplumuyla karşı karşıyayız. Gençlerle karşı karşıyayız. Onlarla gurur duyuyoruz. Toplumumuzun başarılarıyla gurur duyuyoruz. Ve sizlerin kurmuş olduğu Avrupa Ereğliler Derneği gibi kurmuş olduğu derneklerle buradaki toplumumuzun kendi benliklerini kaybetmeden, örf ve adetlerini kaybetmeden bu ülkede yaşamaya devam ettiklerini görüyoruz. Bunlar hakikaten son derece fedakarane çalışmalardır. Sizlere bu çalışmalarınızdan dolayı minnettarlığımı sunmak istiyorum. Özellikle bugünkü ortamı hazırlayan Avrupa Ereğliler Derneği'ne, kendilerine çok çok teşekkür etmek istiyorum. Bizler de buradaki yetişen gençlerimizin başarılı olmasını, Türk makamlı olarak iki dilli, iki kültürlü yetişmesini ve hem Türkiye'ye hem Almanya'ya yararlı bireyler olarak yetişmelerini istiyoruz. En büyük arzumuz bu. Tabii ki sporu ve centilmenliğini de unutmadan Atatürk'ün de dediği gibi sağlam kafa sağlam vücutta bulunur. Sporu da hiçbir zaman ihmal etmeyelim. Bu gibi etkinliklerle çocuklarımızı daima spora teşvik edelim. Ben bir kez daha hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Sağ olun.
Sayın Ahmet Bey, Başkonsolosumuz, size Ereğli formasını takdim etmek istiyorum. Buyurun. Artı Ereğli formamız. Ben teşekkür ederim. Sayın Vekilim, sizi alalım.
Sehr geehrte Frau Münzel, ich werde meine Rede auf Türkisch halten. Ich hoffe, dass mein Freund dann halt auch die Übersetzung durchführen wird. Çok saygıdeğer hanımefendiler, kıymetli beyefendiler, çok saygıdeğer başkonsolosum, kıymetli konsolosum, çok sevgili çocuklar, sivil toplum kuruluşunun değerli temsilcileri, ben de hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Bugün 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutlamak vesilesiyle bir araya geldiğimiz bir ortamda biraz önce kıymetli konuşmacıların da ifade ettiği gibi ülkemizin bütünlüğü, birliği ve beraberliği konusunda canı pahasına bu ülkeyi savunan şehitlerimiz var. Bir kez daha kısa bir zaman önce Hakk'ın rahmetine kavuşan ve ülkemizin birliği noktasında canıyla bedel ödeyen şehidimiz başta olmak üzere tüm şehitlerimizi rahmetle, minnetle yad ediyorum.
Bugün gurbette Karadeniz Ereğliler Derneğimizin yapmış olduğu bir etkinlikte bir aradayız. Atatürk'ü anıyoruz. Ülkemizin kurucusu, Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yapmış olduğu çalışmaları sonraki nesillere ifade edebilmek, aynı zamanda kültürümüzün bize getirmiş oldukları o güzellikleri genç nesillere aktarabilme noktasında sivil toplum örgütlerimizin yapmış olduğu çalışmaları bir kez daha ben sizlerin şahsında tebrik etmek istiyorum. Kıymetli arkadaşlar, 60 yıl önce başlayan bir göç sürecinden sonra bugün hamdolsun gelmiş olduğumuz ortamda birinci nesilden dördüncü nesle kadar bir sürecin varlığını görüyoruz. Ben önüme baktığım zaman esasında çok mutlu olduğum bir diğer özellikse birinci nesle ait temsilcilerimizi görüyor, ikinci nesle ait temsilcilerimizi görüyor, üçüncü ve dördüncü nesle ait temsilcilerimizi görüyorum. Ve birinci neslin gelmiş olduğu ortamdan sadece işçi olarak hayata bir şekilde katkı sunan insanlarımızdan bugün artık üçüncü nesle baktığım zaman hayatın her alanında var olan, katma değer üreten, sivil toplum anlamda değerli çalışmalar üreten ve ülkeler arasında da köprü vazifesi gören bir neslin varlığını görüyorum. Yaşadıkları ülkenin dilini gayet iyi konuşan ama aynı zamanda kökleriyle olan bağını da devam ettiren bir neslin varlığını görmüş olmak, gelecek adına daha ümit var olduğumu ifade etmek istiyorum. Çocuklarımızın seslerinin, onların cıvıltılarının eksik olmadığı nice yarınlarda buluşmak üzere hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyor. Kalın sağlıcakla diyorum.
Sayın Vekilim, size de.
Ja, guten Tag. Mike Mintel ist mein Name. Ich bin von der Polizei Recklinghausen. Ich bin Kontaktbeamtin zu Geschehen und zu Vereinen. Ich bin eine Brückenbauerin zwischen der Polizei und den Menschen. Das sollte die Polizei im besten Fall sowieso immer sein. Und Sport ist auch eine Brücke zwischen den Menschen. Von daher schön, dass hier Fußball gespielt wird. <laughs> Ansonsten ist das Motto des Tages, habe ich gelesen, Menschen zu verbinden und friedlich miteinander zu leben. Das ist, glaube ich, das Motto des Turniers. Und das ist auch ein polizeiliches Motto. Deshalb gehe ich da ja, völlig d'accord mit. Das ist auch das, was wir möchten von der Polizei. Jetzt habe ich bei die Begrüßung ganz vergessen. Herr Konsul, Herr Abgeordneter, ab und an bin ich doch noch aufgeregt. Frau Vizekonsularin, Ja, schön, dass Sie da sind. <laughs> Ja, ich wünsche Ihnen und uns noch viel Spaß heute. Danke für die Einladung. Schön, dass wieder sowas möglich ist nach dieser Corona-Zeit. Das haben wir sehr vermisst, denke ich mal. Solche Zusammenkommen, wie es heute mal wieder stattfindet, zusammen sich sprechen und essen und all das gehört zusammen. Wir sind soziale Wesen, das hat uns gefehlt. Ja, ein schöner Tag noch und vielen Dank für die Einladung.
Ich danke Ihnen. Ja. Ich möchte Ihnen auch ein Geschenk von unserem Verein übergeben.
Galatasaray. Galatasaray. Galatasaraylılar bana daha sempatik gözüküyor. Arkadaşlar beraber resim çekelim. Arkadaşları da çağıralım. Yaramazlık yok inşallah.
Onda bir yaramazlık. Hastalık. Bunun hastalığını biliyorsunuz.
Ama herhangi şu anda akut bir şey yok.
Yok, şu anda yok. Ama haftada bir gün terapiye girmesi lazım. Özellikle terapi yapacak.
Bunu ihmal etmemek gerekiyor.
Ama işte anlatamıyorsunuz.
Ben bundan 2,5 hafta önce kalbin durma riski. Sadece şeyi duydum, hastaneye yatırıldığım anda elektroşokları getirin dedi doktor. Kalbi her an durabilir, nabız 180'e fırlamış. 42,5 derece ateş.
Ama korona değil mi?
Yok, koronadan değil de bir apse vardı. Apseyi drenaj edeceğiz derken enfeksiyon kapmış kan. Bu CRP dedikleri bir değer varmış. Kandaki enfeksiyon değeri 0,5 arasında olması gerekirken bende 180 çıktı. İşte.
Genau, andere rote Flagge. Tamam mı? Burada start yapacaksınız. Biz şimdi oraya gideceğiz. Siz gelin benimle beraber. Büyükler gelin, siz gelsin.
Evet, şu an küçük çocuklarımız 200 metrelik koşularını gerçekleştirecekler. Aralarında 6702 numaralı bizim kızımız da var.
Haydi koş kızım. Koş koş koş. Koş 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 koş. Hadi kızım. Ha, hadi koş. Hadi.
Burada bir şey. Okay.
Çak. Olmadı. Heh.
Çok güzel. Bravo, bravo. Bravo. Şimdi senden ricam sırasında çocuklar.
Evet, şu an küçüklerin 200 metrelik koşuları gerçekleşti. Şimdi de büyük çocukların koşuları gerçekleşecek. Tamam. Evet, şu an büyüklerimizin, büyük çocuklarımızın koşuları gerçekleşiyor. Yaklaşık 800 metrelik bir koşu yapıyorlar. Yani bu futbol stadının etrafından bu noktaya iki kez dönecekler. İkinci kez döndükleri zaman tam şu an durduğum noktada finish çizgisi yarışlarının son noktası olacak. Ondan sonra büyük ihtimalle tahmin ettiğim kadarıyla madalyaları takdim edecekler diye düşünüyorum. Evet, şu an ilk turunu bitirenler var.
Hadi bakalım. Weiter noch eine Runde.
Yani 400 metre koşmuş oluyorlar.
Nicht aufgeben, weiterlaufen. Hadi bakalım, hadi, hadi, hadi.
Yorulanlar da var. Gayret edenler de var.
Arkanda kız geliyor, hadi. Arkanda kız geliyor, hadi bitir kaldı. Aynen, devam et, güzel gidiyorsun. Süper. Bırakma, bırakma, weiter. Aferin, aferin, devam. Numarayı söyle, ikisi beraber geliyor, numarayı söyle.
Spor direktörü ve takım kaptanıyım. Türkiye'den de daha önce aslında geçmişim vardı. Ordu milli takımında koçluk. Burada biz bir firma takımı olarak kurulduk. Ayo firması, ayran yoğurt açılımı. Altenessen'deyiz. Almanya'nın 25 yerinde bayiliğimiz var şirketin. Bir bizim takımı kurduk.
Ayo'yu biliyorum ben. Ayranlarını sürekli içiyorum.
Evet, bu takımın da ben spor direktörü ve takım kaptanıyım. 12 ülkeden 200'e yakın üyemiz var. 19 Mayıs 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı nedeniyle konsolosluğumuzla birlikte koşu düzenliyoruz.
12 ülkede.
Bu yıl 18 Evet. Ama o zaman Ahmet Bey yardımcı kontağımız seneye gelecek.
Kendisi de koşuya katılıyor muydu?
Katılıyordu.
Pandemi koşusu.
Katılıyordu.
Öyle iltimas geçerek birinci oldu falan demediniz tabii değil mi?
Yok, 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 yok. Bu yılda aşırı şeyden çok yoğunluktan dolayı Mayıs ayında yer bulamadık. Mecburen Eylül'ün 10'unda düzenlemeye karar verdik. Fakat Karadeniz Ereğliler Derneği'nin böyle bir etkinlik yapacağını duyunca dediler bir şekilde bize ulaştılar. Bize yardımcı olmak için ben genç çocuklara altyapı için her şeyden ben çekmek.
Yani şampiyonluklarından da bahsettim.
Kendim kendi yaş grubumda Avrupa şampiyonu oldum 40 yaş üzerinde. Dünya şampiyonu oldum. Burada da bu sene tecrübelerimi aktararak devam ediyorum. Takım şampiyonlukları. Takımda Almanya üçüncülüğümüz var.
Memleket neresi efendim? Memleket
Eskişehir. Evet, Mehmet Üçüncülüğümüz var.
Bizim insanımız kendi başarısını anlatmakta çok zorlanır.
Aynı yerden biraz
Başkasının başarısını anlatmakta çok rahatsızdır ama kendimize gelince
Ama takım olarak Takım olarak biz Almanya'nın ilk üçünde yer alan bir takım haline geldik. Yarın burada Vio West diye bir çok büyük bir maraton var. 1000 kişi katılacak. Burada en büyük favorilerden bir tanesi biziz. Nasip olursa yarın orada da katılıp koşacağız. Takım olarak yapacağız. Almanya'daki en başarılı amatör spor kulübü biziz diyebilirim. Çünkü şu andaki uluslararası takımları değerlendirecek olursak ve ilk atletizm takımıyız. Bunu geliştirip daha ileri taşımak. Ayrıca sizde de bir kontağımız ve diyalogumuz olursa Ahmet Bey'den alın rica etmek sevinirim. Kartınız varsa da almak isterim.
kartım yok ama telefon numaram var.
O çok daha iyi olur.
Ama Ahmet Bey, ben sizi statta gördüğüm gibiydim herhalde.
Ben startı verdim.
Verdiniz.
Ben start verdim.
Sevinirim.
WhatsApp üzerinden yazıyorum muhakkak cevap.
Ben işin kötü tarafı WhatsApp kullanmıyorum. WhatsApp'ı modern kölelik olarak gördüğüm için ama bir şekilde yazarım.
Modern kölelik. Biz de siyasiler olarak zaten halkın kölesi olduğumuz için <laughs> efendim bizim için çok şey gelmiyor efendim.
Yani o yüzden dolayı ama kesinlikle ulaşırım. Ayrıca dediğimiz gibi ben atletizmi sevdirip ileri taşımak ve aynı buradaki gençlerimiz az önce olduğu gibi daha da
Yani siz normal telefonu kullanıyorsunuz, Messenger kullanıyor musunuz? Onu yoksa onda mı kölelik?
kullanıyorum. Messenger, Instagram mecburen çağın gerektirdiği şeyler.
Gençlere ulaşmak için değil mi?
Ulaşmak için onların çünkü paylaşımlarıyla. Ama çok memnun oldum. Sizin böyle bir yani yeni kurulan küçük bir derneğe de gelip de destek vermenizden dolayı yani sizin de ne kadar Ahmet Bey zaten her zaman her şeyde koştu.
Ben Almanya kökenli olduğum için bu yapılan çalışmaların hangi fedakarlıklarla yapıldığını biliyorum.
Gerçekten duyguyu anlıyorum.
Yani böyle derneklerimiz, bakın şimdi şuraya baktığınız zaman cıvıl cıvıl çocuklarımızla birlikteyiz. Genç arkadaşlarla birlikteyiz. Bundan daha güzel bir ortam yok.
Gerçekten.
Yani pandemi koşullarında insanların birbiriyle buluşmadığı bir ortamdan şöyle bir ortama gelmiş olmak, Karadenizler olmasaydı kim yapacaktı bu etkinliği efendim?
Kesinlikle. Bizimki profesyonel, biz ona mecburuz yapmak için. Ama bunların tabii yapması bizim için çok çok daha değerli. Ben ödül töreninde çocukların geçmek istiyorum. O yüzden dolayı madalyaları ve çocuklar sabırsızlanıyor.
Bu benim ismim. Tebrik ediyorum.
Açelya, pardon.
Birinci olduk.
Tebrikler.
Erkeklerin birincisi Noah. Onu da alalım buraya.
Merhabalar.
Noah, hayır sen değilsin. Çekil oradan. Tebrik ederiz.
Tebrik ediyorum.
Çok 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 teşekkürler. Başarılarınız daim olsun. 0-7 yaş grubunun ödülünü vermek üzere Sayın Konsolosumuz Ahmet Bey'i 0-7 yaş katılımcılarımızın, sen sıraya girebilirsin. Bak sana madalyanı alacaksın. Bak burada. Buraya bak. Gel buraya gel. Abiye bak. Evet. Tebrikler. 0-7 yaş tüm çocuklarımızın hepsi birer şampiyon, onları buraya davet edelim. Çok teşekkürler. Başarınız daim olsun. Devam ediyoruz 0-7 yaş. Sanırım öyle.
Ben de geç öbürünün arkasına.
Sen de gel.
Artık Galatasaraylı olarak tebrik ediyorum. Selim.
Tebrikler Selim.
Wunderschöner Verein.
Evet, devam ediyoruz ödül törenimize. Sayın Efsane Hanım'ı da Bambinlerin ödülünü vermek, madalyasını vermek üzere davet ediyoruz. Devam et. Hadi bakalım. Tebrikler. Tebrikler.
Öyle mi?
Evet, sen de gel. Geç sıraya. Geç sıraya. Geç sıraya. Evet, ödülünü vermek